Of ya, bugün ne kadar güzel gün. Aha bakın arkadaşlar, ben bunu Enes Arslan'ı izlemiştim bir kere bak. Bak şimdi top buraya atmaya çalışıyorlar tamam, ama atamıyor enayiler. Hele bebek Sonic bir de Enes abi. Bak şimdi ben nasıl atıyorum izleyin. Hop. Ana atamadım, bir dakika durdu, direğinde durdu. Bak şimdi 3 2 1 hop. Aha lan üste çıktı, bir saniye, o topu nasıl alacağız? Ver lan topu, ver topu. Topu alamıyorum. Bir saniye. Topumuz kaldı ya. Of. Ulan arkadaşlar burada bakın yeni ev yaptım buraya, bak nasıl olmuş, güzel olmuş bence. Noob sence güzel olmuş mu?
Vay ya arkadaşlar bence güzel olmuş. Siz bir puanlayın bakayım ev 10 üzerinden kaç olmuş. Bence 10 üzerinden 100.
Oğlum 10 üzerinden 100 nasıl olacak? Deli misin sen ya? <laughs> Aldım şimdi bak bu son. Hop. Aa, atamadım ya lan.
<laughs> Bir de sen var ya ne kadar noobsun ya.
Lan adın kendi adı noob, bana noob diyor. Allah'ını seversen kendi adı noob ya. Hemen arkadaşlar şöyle bir evimize şey yapmamız lazım ki aç kalmayalım. Noob ulan çekilsene. Sen yap lan bunu. Ben ne yapıyorum?
Sen yapacaksın ya köye çayış çayış.
Vallahi var ya, çalışmazsam aç kalırsın. Görürsün sen, ben seni aç bırakacağım zaten. Ceza olacak o sana. <laughs> Bir dakika bakayım, 1 2 3 arkadaşlar. 1 2 3 de şöyle yaptık mı? Bence tamamdır. Bunu böyle. Ha, bunu böyle yapalım. Tamam. Acaba <laughs> kuruyacağım diye merak ettim ama tamam, bunları da koyalım. Böyle hızlı hızlı kurumuyormuş. Tamam, iyi iyi. Hop bunları da böyle koydum. Evimiz çok güzel olmuş. Evimizi kimse dağıtamaz arkadaşlar. <laughs> Bence ama. Yani gelip de böyle düşünsenize biri saldırıyor evimizi dağıtıyor. <laughs> Sence komik olmaz mıydı?
Vay ya sen çok malisin. Her türlü her şey olabilir. Vay ya sana ben tam güvenmiyorum Maksi abi.
Hayır. Ulan bu Titan Speaker'ın sesiydi oğlum. İçeri kaç, içeri kaç, içeri kaç. Topu dışarı koy. Gel, gel lan gel. Gel lan gel. Oğlum gel içeri gel. Oğlum içeri gel. İçeri gel.
Heyecanlandım, girişimdir. Girişimdir, heyecanlandım, lan heyecanlandım. Ulan giriş nerede, giriş, giriş. Oyun giriş nerede? Oyun, oyun.
<laughs> Oğlum hızlı girmen lazım. Vallahi bizi öldürecekler, kaç. Ben kaçtım. Artık umurumda bile olmaz.
Hayır, hayır, hayır. Yardım et bana, yardım et, yardım et, yardım et.
<laughs> Umurumda olmaz artık noob.
Oğlum lan buraya biri geldi. Beni buradan çıkartma. Ben şimdi onu gözüksem ölüyüm oğlum, beni öldürüyor. Titan speakerman var ya, Titan speakerman. Speaker, speaker.
Oğlum speakerman lan o hıyar, dur bakayım nerede o? Oğlum abi bir tane, oğlum bir tane var lan, biz onu öldürürüz. Gel gel gel, bak bak şimdi ne yapacağım. He, gel lan. Aa, dur. Dur lan olduğun yerde, vallahi seni var ya bum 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 diye öldürürüm ha. Teslim ol. He, buralarda bir yerlerde sinyal alıyorum. Karım burada. Oğlum bunun karısı kim lan? Sen karısı mı şey yaptın lan, bunu kaçırdın?
Oğlum ben karşın ne yapayım lan onun? Karşın nasıl kaçabileyim lan? Ben sana burada basketbol oynuyordum. Ben nereden bileyim birader ya?
Tamam tamam dur. Biz kaçırmadık. Buralarda sinyal var. Sizi ordumu yönlendireceğim ve sizi öldüreceğim. Karımı getirin. Oğlum bak. Öl lan o zaman. Allah Allah. Kaç kaç kaç. Bunu ekibini getirecek. Bak şimdi bak. Gel gel noob. Şimdi bak sana neler göstereceğim. Şimdi arkadaşlar size neler göstereceğim. Hemen iyi izleyin, iyi bakın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sürü benim eşyam var. Bu eşyaları Allah bugünler için saklıyordum. Şunları envanterimde az önce koydum. Hemen şunu şöyle alalım. Noob'la birlikte şuraları bir dizelim bakalım. Ona pırr diye tarayacağız onları. Beklesinler onları lan. Onlar kim lan? Çıkışa gelsinler. Gel noob. Şimdi bunu dağıtmamız lazım. Mantıken artık yapacak bir şey yok. O zaman dur. Şimdi evimizin etrafına bak. Tam şöyle, tam şöyle iki blokluk olsun değil mi? Aynen iki blokluk bir lav döşememiz lazım ki bize sataşamasınlar. Yani giremesinler evin içine. Girerlerse de yansınlar. Aa, zıplarlar lan gerçi. Onlar da o akıllı yok. Onlar da o akıllı yok. Sakin sakin. <laughs> Onlar da o akıllı olsaydı. Aa. Ki bunlar evimizin arkasına gelmeyi akıl edemezler. Bunlar çünkü salak. 1, 2, 3. 3 tane atıyor. 1, 2, 3 arkadaşlar. Tak buraya bir. Lan ben bütün lav kollarını almamışım. Bir saniye. Ha, şu bütün lav kollarını alalım yukarıdan. Hop şöyle hızlı, aha, lan, hızlı hızlı çıktık. Ve aldık. Tamamdır. Noob aşağı in aşağı. Yukarı çıkma. Hemen şöyle arkadaşlar. Şuraya da 1, 2, 3 tamamdır. 1, 2, pardon. 2, 3 tamam. Bunu da böyle koy. 1, 2, 3 tamam. 1, 2, 3 tamamdır. Tarla sana o kadar uğraştım ya. Oh, lan, bir dakika. <laughs> Yanıyordum ya. Şöyle yapalım. 1 oldu, 2 oldu, 3 oldu, tamamdır. Aa, lan. Hayır ya. Uf. Ya. <laughs> Lavım gitti bir tane. Zaten lavım yok ya. Of, çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu bu. Neyse oraya bariyer kuracağız artık, yapacak bir şey yok. Yani. O, lan bak. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi bak. Burayı hadi girdiler diyelim. Şimdi giremezler. Hop buraya bir tane obsidian seti çekiyorum, tamam mı? Hadi girdiler diyelim, tamam mı? Hemen şöyle hop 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 şöyle koyalım. Dizelim şunları. Tamamdır. Giremezler ya. İmkansız abi, imkansız. Vallahi billahi imkansız ya. Siz beni dinleyin ya. Giremezler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 30, 40, 50. Tamam. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bunu kullanıyoruz. 10, 20, 30, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 105, 106, 107, 108. <laughs> Ben de sayıyorum ya.
Hızlı hızlı şunları bir koyalım. Ah, burası son. Tamamdır. Ondan sonra fail trap. Hadi bak şu yandan geldik. Gelemezler, tamam mı bak. Aa bak bunlar kırılıyor lan. Fail adı üstünde ya. Sahte. Uf, bir dakika. Onlar akıl edemez. Onlar akıl edemez. Ederlerse ayvayı yedik artık. Yapacak bir şey yok. Hemen şunu şöyle hop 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 hop, tamamdır. Şunu şöyle kıralım. Oğlum niye kırılıyor lan bu? Toprak atınca <gasps> herhangi bir eşya düşünce de kırılıyor lan. Ayva yedik. Vallahi billahi yedik. Hayır dur, yanma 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 yanma. Tamam. <laughs> Hemen şunları şöyle koyalım hızlıca. Bence bu Titan Speaker... Oha <laughs> ölüyordum. Bu Titan Speakerman'lar bize saldırmaya cüret edemeyecek gibi geliyor bana. Bilmiyorum ama sizce saldırırlar mı? Bir yorumlara yazın bakalım. Bir saniye, hop hop, tamamdır. Bunu kullandık. Şimdi bunlar da sıra. Hemen şunları şöyle alalım. Aa bak bunlar da var. Bir saniye. Aha dur lan, ben neyle istiyorum. <laughs> Bakın şimdi bu var. Hop bak 1, 2, 3, 4. Şimdi ben bunların hepsine tek tek bunları yerleştirmem lazım. 4 tane koymuştuk. O zaman 16 bu. 16 bu. 16 bu ve 16 tane de bu. Şalter koyalım şöyle. Bakın şimdi. Bak bak görüyorum, ok atıyor. Pırrrr diye tarıyor okları. <laughs> Tamamdır, bunları da böyle koyalım. Ayı tuzakları var. Ayı tuzaklarını şöyle bam 1 2 3 1 2 3 tamamdır. Ondan sonra başka ne tuzağımız kaldı? Başka tuzağım. Aa bak bunlar var. Şimdi abi bunlar benim en önemli tuzaklarım olacak. Ne haber Teis? Bunlar benim en önemli tuzaklarım olacak. Şimdi şunları şöyle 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 yerleştirelim. Teis sakın bak dokunma, ölürsün vallahi billahi. Çok sağlam vuruyorlar. Hemen şöyle tamamdır. Şunu şöyle şunu. Lan çık. Çık oğlum, bir çık bir çık, Allah Allah. Tamamdır. Koyulduğu kadar da bunlardan koyuyorum. Bunları zorlamayacağım o kadar. Tamamdır. Ondan sonra bu. Teis çık lan, çık oğlum, çık. Oğlum oğlum. Lan Teis ölüyor.
Ya ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun ya, öleceğim ya.
Oğlum Teis bana TP at. Hızlı TP at. Hızlı TP at. Gel. Heh tamam. <laughs> Ya salak, kendi salaklığın, Allah Allah. Ne yapayım ben şimdi? Bir de diyor öleceğim öleceğim, ne yapıyorsun diyor. Ulan ben sanki bilerek yaptım ya. Hemen şunu şöyle geçelim. Hadi velev ki geldiler abi şuralarda şöyle pam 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 zehiri alsınlar. <laughs> Sakın bak atlama, vallahi sen de zehir alırsın ha, sakın. Şunları şöyle koyalım. Başka ne kaldı? Oh bir dakika dur. İş. Hayır. Oğlum bütün ayı tuzaklarını çalıştırdın ya.
Ha, oğlum onlar ayı tuzağı mıydı? Ben ayı mıyım lan? Oğlum sen niye koydun? Bana tuzak mı yaptın?
Ya oğlum deli misin? Ayı ayı. Ayı tuzağı yani Titan Speakerman'ler için bak basma sakın ha, zehirlenirsin valla. Bunları da şöyle koyalım. Çık çık çık. Tamamdır. Tamamdır. Bunlar da bak oy iş çok fazla. Bir dokunsana bir bakayım ya.
Ya ne oluyor? Oy oy oy.
<laughs> <laughs> Dokundu ya. Bak dokunmaya bu sefer. Vallahi billahi ölürsün. Ben bile kurtaramam. Çok zehirliyor çünkü. Tamamdır. Şunları şöyle yerleştirdik. Serpelim. Aa, orası tuzak olsun o zaman, dur. Buradan giren cehennemi de tadar. Tamamdır. Tamamdır. Artık gelmelerini bekleyeceğiz değil mi? Artık gelmelerini bekleyeceğiz. O zaman gel şurada pusalım, bekleyelim. Aa, içeriden silahları. Neyse ben içeriden silahları alırım. Videoyu durduruyorum. Onlar gelince tekrardan başlatacağım. Aha geldiler geldiler Teis. Bak aman Teis demiş. Bak Teis asmanın.
Oğlum ben teis miyim ama sen öldüreyim ben teis değilim ben noobum noob.
Tamam sen noobsun biliyorsun zaten. Ezik Allah'ın eziği. <laughs> Neyse arkadaşlar bakın şimdi. Bunlar geldi bir saniye. Bak kavga istemiyorum. Lütfen bak lütfen. Bak saldırmayın. Dostça anlaşalım. <gasps> Direkt geliyorlar lan. Dostça anlaşacaktık hani. He? Sık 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 hepsi sık hepsi sık hepsi sık. Oh hayır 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 öleceğim öleceğim. Dur çık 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 çık. Aa bunlar geri doğuyor. Ayvayı yedik. O zaman bunlar geri doğmadan hepsini öldürüp kaçmak lazım buradan. Öl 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 öl. Oh öldüm. Ölmedim, tamam çok iyi. Bunları da öldürelim. Teis bu evden kaçmamız lazım. Bunlar geri doğuyormuş lan. Ama dur bir dakika arkadaşlar, ben bunları göstermem lazım. Gelin lan buraya. Ben arkadaşlar bu yaptığım tuzakları göstermezsem ölürüm ben burada. Gelin lan. Hop 1. Hop 2. Hop ya Teis ya. Ama noob ya. Hep sen dokunuyorsun. Hop 1. Aha. Aha bak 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 yakalandılar yakalandılar yakalandılar. Hop lan. Allah'ın noobu ya. Allah'ın noobu ya. Aha, aha. Gelin bakalım gelin bakalım. Sen öyle bakayım şöyle. Gel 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 gel. Şuraya bir tane koyayım. Basma ona basma. Oy bak nasıl öldü. <laughs> Bak gelemiyorlar gelemiyorlar gelemiyorlar. Oy lan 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 lan. Tamamdır. Bu mermiler bittikten sonra ben de buradan kaçış yapacağım. Kaçışımızı yapmamız lazım. Noob kaç. Hızlı hızlı. Hop ölün bakalım ulan. Ulan siz kimsiniz lan buna şekil şukul yapıyorsunuz. Hop. Bunu da öldürürüm. Şöyle. Mermimiz azaldı. Hızlı hızlı buradan kaçmamız lazım. Ulan köpekler bile bana düşman oldu. Ulan. Pardon arkadaşlar, köpekleri vallahi bana saldırıyordu. Öldürmek zorundaydım ya. Of. Köpekleri bile ele geçirmiş bu Titan Speakerman'lar. Ne yapacağız? Benim bir fikrim var ama ne yapacağımıza dair. Ama bak gelme oğlum, bak gelme bak. İkide bir öldürüyorum, yeniden doğuyorsun. Gelmeyin ya. Oy. Anam kaç noob kaç noob.
Kaç yan kaç kaç oğlum kaç.
Kaç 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 <laughs> arkadaşlar burada videonun sonuna gelin. Beni izlediğiniz için like atıp abone olmayı unutmayın. Hepsine hoşçakalın. Görüşürüz.